De detaylıca izledik. İstanbul değilmiş demek ki en pahalı yer. Konuşacağız şimdi gayrimenkul alım satımlarında kiralar ve kamu alacaklarının tahsili için yeni bir düzenleme de geliyor. Bir ayrı parantez açalım hemen. Gayrimenkul uzmanı Evrim Kırmızıtaş bizimle birlikte. Evrim Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum Meltem Hanım.
Ben teşekkür ediyorum. Şimdi Hazine ve Maliye Bakanlığı dünya örneklerini inceledi. İyi bir incelemeydi. Tapuda gerçek değer üzerinden işlem yapılması için çalışmalarını hızlandıran bakanlık vergilendirmeyi de bunun üzerinden gerçekleştirecek. Ne dersiniz, nasıl olur bu iş?
Şöyle ki aslında gayrimenkul sektöründe şu anda yepyeni bir dönemin başladığını şu an burada müjdesini verebiliriz. Şöyle ki Hazine ve Maliye Bakanlığı yönünden baktığımız zaman yani vergisel boyutta gayrimenkul alım satımında tam olarak gösterilmesi zaten olması gereken bir durum. Fakat devlet diyor ki rayiç bedeli üzerinden siz bu rakamı gösterdiğiniz takdirde benim açımdan sorun yok diyor. Fakat bir gayrimenkulü siz satarken düşünün ki satılık rakamı 5 milyon TL ve siz rayiç bedeli 1 milyon TL olduğunda ve siz 1 milyon TL olarak gösterdiğinizde %2 alıcı ve %2 de satıcı bedelini ödüyorsunuz. %2'ye göre 20 bin TL alıcı ödüyor, 20 bin TL de satıcı ödüyor. Dolayısıyla sizin almış olduğunuz gayrimenkul aslında normalde 5 milyon Türk lirası. Geriye kalan 4 milyonun aslında vergisini kaçırmış oluyorsunuz tam göstermediğiniz takdirde. Halbuki ödenmesi gereken rakam nedir? 5 milyon TL'nin %2'si 100 bin lira alıcı, 100 bin lira da satıcı. Dolayısıyla 200 bin lira ödemek gerekirken 40 bin lira. Yani burada bir 160 bin liralık bir açık söz konusu. Şimdi baktığınız zaman şu ana kadar devlet bununla ilgili çok fazla üzerine gitmemişti. Fakat şu anda diyor ki aman dikkat, kontrol altındasınız, mercek altındasınız. Eğer şüpheli bir durum olduğunda ki bazen yeri geliyor akrabalardan veya işte sakinlerden biri bile bu alım satımla ilgili fikre sahipse bunu deşifre edebiliyor, ihbar edebiliyor. Keza aracı kurumlarda eğer bazen bunu da söyleyebilirim. Çünkü mevcutta hizmet bedeli eksik veya sıkıntılı oldu veya aradan çıkarmak istedi. O zaman diyor ki sizin almış olduğunuz gayrimenkulle ilgili ben süreci biliyorum. Olması gereken rakam 5 milyon TL'di ve siz bunu birden gösterdiniz. Dolayısıyla ben bunu devlete beyan ettiğim zaman bununla ilgili verginizi ödemek durumundasınız.
Önceden 160 bin liralık mı bir açık vardı?
Şöyle ki ben sadece orada bir örnek verdim. Yani normalde siz 5 milyon TL'ye bir gayrimenkulü sattığınız zaman eğer rayiç bedeli 1 milyon TL ise elbette
Fiyattan fiyata değişiyor tabii. Evlerin konumu, lokasyonu da etkili.
ki şimdi rayiç bedeli 3 milyon Türk lirası ise zaten rayiç bedelinin altına inemiyorsunuz. Yani emlak vergisi de buna göre ödeniyor biliyorsunuz. Devlet diyor ki zaten bunun altına inmeniz yasal değil. O zaman zaten mercek altındasınız. Fakat diğer taraftan şimdi düşünün ki siz tespiti çok kolay.
Tespiti zor mu?
Devlet için çok inanılmaz güzel yollar da var aslında. Ki zaten bunları da açıklamış ve demiş ki Aman dikkat, ben şimdiden söylüyorum, bunu ben şu anda yasa tasarısı ve bunu ben yürürlüğe soktuğum anda geçmişe yönelik cezalarımı tek tek keseceğim diyor. Şimdi eğer bir gayrimenkul aldıysanız ve sahibiyseniz 5 yıl içerisinde sattığınız zaman bir gelir vergisi doğuyor. Yani 1 milyon TL'ye bir gayrimenkul aldıysanız ve siz bunu 3 milyon TL'den satıyorsanız geriye kalan 2 milyon TL'nin gelir vergisini ödemek zorundasınız. Bundan zaten kaçarınız yok. Fakat devlet burada alsatçılığın biraz da önüne geçmek istiyor. 1 milyon TL'yi alıp 3 yıl sonrasında yine 1 milyon TL'ye sattığı zaman devlet diyor ki bir dakika. Yani bu süre zarfında her yer artarken, otomatikman rakamlar yükselirken aynı rakamda olmasının sebebi ne? Bir, gelir vergisi ödememek, iki, tapu harcını %2 alıcı, %2 satıcıyı da düşük ödetmek. Burada diyor mercek altındasın. Eğer gayrimenkulünüzü 5 yıl içerisinde satmadıysanız 5 yıldan sonra bu gelir vergisinden muafsınız. Yani siz 1 milyon TL'ye sattınız. 1 milyon TL'lik eviniz var. Daha sonrasında da 5. yıldan sonra da 5 milyon TL etti. Siz 5 milyon TL'ye sattığınız zaman 5. yıldan sonra muaf olduğunuz için aradaki 4 milyonun gelir vergisini ödemiyorsunuz. Dolayısıyla aslında şu anda devletin koymuş olduğu yasalar ve bununla ilgili işte harçlar, vergilendirme sistemi çok basit bir şekilde. İşte yurt dışından örnekler şu an tıkır tıkır işlerken, yani siz düşünün ki bir Londra'dan ya da ülke ismi vermeden söyleyeyim, yurt dışından bir yer almak istediğiniz zaman 2 yıl öncesinde kaça satılmış, kime satılmış ve onunla ilgili bütün beyanları net bir şekilde görebiliyorsunuz.
Görebiliyoruz hepsini. Biz de görebiliyor muyuz?
Bizde maalesef hayır, öyle durum zaten bu belki KVKK kurallarına göre de bu durum söz konusu olabilir ama tabii tapu devri en son devredilen kişiden görebiliyorsunuz. Fakat rakamlar bizde hep bir ucu açık noktada. Yani onunla ilgili biliyorsunuz bazı satışlarda şu anda eğer siz 5 milyon TL bir gayrimenkul alıyorsanız ve 3 milyondan gösteriyorsanız geriye kalan rakamın da nakit olarak ödenmesi gerekiyor. Şimdi normalde işlemin sonuçlanması gerekirken eğer bu rakam 50 milyon lira, 100 milyon liralara çıktığı zaman çok ciddi arada makas oluyor. Devlet de diyor ki bir dakika. Yani ben bu esnekliği bu arada bu kadar makas varken zaten gösteremem. Sen resmi ve tam olarak bunu beyan etmek durumundasın. Ona göre vergilerini ve de tapu harçlarını ödemekle mükellefsin. Eğer sizin gelir verginiz 5 yıl içerisinde ödemeyi yaptığınızda 87 bin liraya kadar, bir de bu konu diyor ki devlet, ben diyor mesela örnek veriyorum, siz 5 yıl içerisinde evinizi satıyorsunuz ve 100 bin lirada bir gelir vergisi doğdu.
Bu şu 5 sene içerisinde satarsam ama değil mi bu vergi?
5 yıl içerisinde 3 senede sattınız ama 1 milyon liralık yeri 3'e sattınız.
3 senede sattım.
O aradaki 2 milyon TL'nin gelir vergisinde 100 bin lira olduğunu düşünelim. Devlet diyor ki 2024 yılı matrahda açıkladı. 87 bin lirasına kadar da ben muaf tutuyorum diyor. Yani aslında devlet de burada diyor ki sen bana net rakamı söyle ki ben seni 87 bin liranı da almayacağım. Dolayısıyla 100'den 87 çıkarıp da 13 bin liranı bana öde diyor. Yeter ki benden vergi kaçırma.
Aslında bu konudaki bu kendince de bir destek paketi var. Yani her şeyle sen bunu bana öde, öde demiyor. Aslında burada bu 5 yıl içerisinde yapılan gayrimenkullerde al-satın önüne geçmek. Yani siz düşünün ki bu rakamın daha büyük olduğunu, 10 milyona aldınız, ertesi yıl 15'e satıyorsunuz, 20'ye satıyorsunuz ve bu işin ticaretindesiniz. Tamam, onda sorun yok ama 15'e aldığını 20'den de göster, 25'ten de göster. 15 aldığını 5 yıl boyunca aynı rakam üzerinden al-sat yaparsan ben bunu mercek altına alırım.
Alırım. Cezai yaptırım olacak.
Çünkü düşün. Elbette ki yani eğer bir de şöyle bir durum oluyor, almış olduğu rakamın altında beyan edenler de var. Yani sanki bir zarar açıklıyor. Yani ben hani olan rakamın çok daha altında satışı gerçekleştirdim dediğinde
Ama bu noterden belli.
tapu dairelerinden bunun kontrolünü elbette ki yapabilir. Şu anda biliyorsunuz her şeyi biz tapu dairesi üzerinde yapıyoruz.
Tapu dairesi.
Evet, tapu dairesinden. Evet, şöyle ki yani noterden satış vaadi sözleşmesiyle noterde alınanlar var. Fakat ama tabii ki bu konudaki tapu daireleri devlet birimi olarak uçanı kaçanı yakalayacak pozisyonda. Keza kira beyannameleri de aynı durumda.
Mesela burada yapılan işte tapu dairelerinde yapılan, noterlerde yapılan işlemler zaten belge halinde gitmiyor. Buradan da aslında çıkmaz mı ortaya?
Kesinlikle çıkar fakat şimdi şöyle bir durum var. Çok yine de açık olabiliyor şöyle ki çünkü daha yüksek bir rakamda.
Bir açık olabiliyor.
Şimdi örnek veriyorum, gayrimenkulün fiyatı 30 milyon Türk lirası. İstanbul'da Beşiktaş'tan bir daire alıyoruz. Bunun rayiç bedeli 10 milyon TL çıkıyor. Rayiç bedeli, yani bu normalde belediye rayiç bedelinin altına inmemek koşuluyla 10 milyon TL'ye göster zaman devlet diyor ki tamam, bu kararda %2 alıcı %2 satıcını ödediğin takdirde ben bununla da ilgilenmiyordum diyor düne kadar. Fakat bugün diyor ki sen 30 aldıysan bunu 30 beyan et. Çünkü aynı site içerisinde veya aynı bölgede eğer düşünün ki üst katınız 20'den satın aldı veya işte yan komşunuz 15'ten aldı ama sizin göstermiş olduğunuz rakam 10 milyon. Bununla ilgili ben diyor seni mercek altına alırım. Çünkü oradaki rayiç bedeller ve oradaki belirlenen tapuda benzer metrekaredeki rakamların.
Yani iyi niyetli değilsin, sen vergi kaçırıyorsun diyor.
Evet, ama bunu aslında tespit etmesi devletin çok çok kolay. Burada esas bizim açıkladığımız çok da önemli, hakikaten de bugün de tarih yazılacak bir durum. Bundan sonrasında diyor ben net olarak bu konuda inceleme altına alacağım. Takibim bu konuda seni yakalamam çok da basit bir yol. Ben bununla ilgili açıklamamı yapayım. Eğer bundan sonraki süreçte bu dediklerimi uygulamadığın takdirde geçmişe yönelik, yani son 5 yıla kadar araştırıp o vergilerimi de çatır çatır cezalarıyla birlikte de alırım diyor. Aslında konunun özeti bu haber hakikaten de gündem yaratacak çok önemli. Hem gayrimenkul sektörü adına hem alım satım yapan vatandaş da adına olması gerektiği gibi. Yani normalde kira beyanlarında da öyle oluyor. Şimdi düşünün ki 50 bin liraya kiralık tutuyorsunuz. Fakat resmiyette beyanını 30 olarak gösteriyor. Diyor ki biz resmi olarak 30 bin yapalım. Bunun stopajını ödemeyelim. 20 bini açıktan alalım.
Sektörde nasıl yankılandı bu?
Şöyle ki aslında olması gerektiği gibi şey. Dünyada örneklerinde görüyoruz. Fakat biliyorsunuz insanlar çok daha fazla ödemek istemiyor. Şu anda gayrimenkul sektörünün durgun olduğu piyasa koşulları, işte kredi faiz oranları yüksek, bir 2.79, 2.89'a düştü. Biraz dedik hani bir hareketlik olur mu? Bir de şimdi rakamların böyle resmi gösterilmesiyle işte tapu harçları, yani insanlar Bir şekilde şu anda alımın zayıf gördüğü bir noktada cebinden akrep çıkarıyor. Fakat burada alım satım yapan, gerçekten gayrimenkul zengini olup da büyük rakamlarla oynayanlar kişiler için devletin kasasına ciddi bir para girişi olacak demektir. Yani biz yine mağdur olan veya ilk evini alacak olan insanların getireceği açıkçası burada devede kulak kalır diyeceğim. Sembolik bir rakam kalır. Fakat özellikle tüm Türkiye geneline baktığımızda, keza siz az önce anons ettiniz, Bodrum'dan bahsettiniz. Çünkü Bodrum'daki rakamlar, Muğla'daki rakamlar İstanbul'u geçti. Şimdi oradaki Bodrum Belediyesi veya işte Muğla Belediyesi mercek altına alınıp da oradaki milyon dolarlık, milyon euroluk gayrimenkul alım satımları bir mercek altına girildiği noktada devletin yakalaması saniyelik iş diye söyleyebilirim. Dolayısıyla buradan da en azından ekran başındaki herkese de bundan sonraki süreçlerde o beyanı kesinlikle versinler, tam ve eksiksiz. Diğer taraftan geçmişe yönelik de bununla ilgili cezalarını ödeyip de veya bununla ilgili bir yanlışlığı beyan edip bu süreci de atlatabilirler.
Peki, çok teşekkür ediyoruz Evrim Kırmızıtaş'a, gayrimenkul uzmanı kendisi. Teşekkür ederim.
İyi yayınlar diliyorum.
Efendim devam ediyoruz.